Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Aziz'in mezarında bundan sonra Nana'nın ona emanet olduğunu söyledi. Nana'nın bir hafta sonra hastaneye tekrar gitmesi gerekiyor. Bu nedenle Yaman Nana'yı doktor kontrolü olduğunu söyleyerek konağa götürecek. Nana ve Yaman arasında yine tatlı atışmalar yaşanacak. Nana Yaman'ın kendisine kal demesini bekliyor. Yaman ise bir türlü Nana'ya gitmemesini söyleyerek Nana'nın kalmasını isteyemiyor. Nedim hastanede Yaman ve Nana'yı yan yana gördü ve Nedim Yaman'ın Nana'yı sevdiğini anladı. Nedim kesinlikle Yaman'a ihanet etmesin. Yaman bugünden sonra biraz huzur ve mutluluk yaşasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana küçük bir kaza geçirecek. Yaman Nana'ya yardım edecek. Yaman Nana'nın çok sakar olduğunu, gidince ne yapacağını merak ettiğini söyleyecek. Nana ise gittiğinde Yaman'ın artık kime kızacağını soracak. Cenger her şeyin farkında. Yaman Cenger'e Nana'nın gidip gitmeyeceğini bilmediğini söyleyecek. Cenger Yaman'a Nana ile konuşmasını ve kalmasını istemesi gerektiğini söyleyecek. Nana bazı belgelerle Yaman'ın yanına gelecek. Her ikisi de konuşmak isteyecek ama yapamayacak. Nana'nın gidişine bence Yusuf engel olacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.